Estaizu billah fes-salihatu qanitatun hafizatun lil gaybi bima hafizallah. O saliha olan kadınlar, saliha yani Allahu Teala'ya ibadet eden, Allahu Teala'yı birleyen ve kanitat Allahu Teala'ya ve aynı zamanda kocalarına itaat eden kadınlar. Hem Allah'a itaat eden kadınlar, hem de evli olurlarsa bir de kocalarına itaat eden kadınlar. Ve hafizatun, bir de koruyanlar. Lil gaybi bima hafizallah, Allahu Teala'nın koruduğu, korumasını emrettiği, gaybi olan, kapalı olan, bu gerek Allahu Teala'nın haklarını, Allah'ın haklarını koruyanlar, aynı zamanda kocasının da hakkını koruyanlar. Yani kocasına ihanet etmeyen, onun hakkını koruyanlar şeklinde Allahu Teala o saliha olan kadınları ne yapmıştır? Beyan etmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki hadisinde şöyle bahsediyor. İmam Ahmed'in rivayet ettiği hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İzâ sallatil mer'atu hamsaha. Eğer ki kadın beş vakit namazını kılarsa, ve sâmet şahraha, Ramazan ayını da oruçla geçirirse, ve hafizat ferceha, avretini korursa, yani hicabına bürünüp namusunu, iffetini korursa, ve ataat zevceha, ve kocasına da itaat ederse, قِيلَ لَهَا ادْخُلِي الْجَنَّةَ مِنْ اَيِّ شِئ مِنْ اَيِّ بَابٍ شِئْتِ. İstediğin kapıdan cennete girebilirsin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dört sıfat anlatıyor. O salihe olan kadınlar, cennetlik olan kadınlar, namazını kılarsa, orucunu tutarsa, namusunu, iffetini korursa ve kocasına itaat ederse cennete istediği kapıdan girebiliyor. Sahih olan hadis. İkinci hadis ise İmam Hakim'in, Taberani'nin ve İmam Nesai'nin rivayet ettiği hadistir. Hayrun nisai imra'atun iza nazarta ileyha serratke. Kadınların en hayırlısı kendisine baktığın zaman seni sevindirendir. Yani temizliğine dikkat eden, iffetine, namusuna dikkat eden, ahlakı güzel olan, kocasını memnun eden, kocası kendisine baktığı zaman memnun olan, sevinen ve izâ amartaha ata'atke, ona emrettiğin zaman da itaat eden, kocası emrettiği zaman itaat eden ve izâ gibte anha hafizatke fi nefsiha ve malik. Ve sen hazır olmadığın zaman, evin dışında olduğun zaman kendisini koruyan, yani namusunu ve iffetini koruyan ve aynı zamanda senin malını da koruyan kadındır.
وفي إيجادهم لله حكمة، وفي إيجادهم لله حكمة.